Selam arkadaşlar. Sabiha Gökçen Havaalanı'ndayız. Berlin'e doğru gidiyorum. Bakalım Berlin'de bizi neler bekliyor. Arkadaşlar tekrar selam. Şu anda Berlin'e geldim. Burası Türkiye'ye göre bir 10 derece falan daha soğuk neredeyse. Şimdi havaalanından Schönefeld ya da Schönefeld havaalanından çıkıyorum. Alexanderplatz'a gideceğim. Orada bir arkadaşımla buluşacağım 2 saat kadar sonra. Buradan oraya giden metrolar varmış. Burada metrolarda kullanılan günlük biletler varmış. 7-8 euroymuş. Tüm gün kullanabiliyormuşsunuz. Onu almaya çalışacağım. Zaten Türkçe menü de varmış. Öyle söylediler. Bakalım. Gidiyorum. Şu makineden damgalatıyoruz. Saatimiz işlendi. Gece 3'e kadar kullanabiliriz biletimizi. Arkadaşlar dün havaalanından çıkıp şehir merkezine geçtim, Alexanderplatz'a. Dediğim gibi metro kartı aldım günlük şekilde. 7,70 euroydu. Bu arada metrolarda turnike vesaire yok. Hani sadece kartınıza bir saat işletiyorsunuz. 24 saat geçerli oluyor. Sonrasında arkadaşımla buluşup onların eve geçtik. Yemekti vesaire derken dün gezme fırsatım olmadı. Bugün dolaşmaya başlıyorum. Arkadaşlar Berlin duvarındayız. Bayağı uzun bir duvar. Komplesi grafiklerle kaplı.
Şu anda Berliner Dom Katedrali'ndeyiz. Arkamda şöyle birazdan daha net göstereceğim. Berlin Duvarı'nı gezdim. Çok güzeldi. Yani herkesin görmesini şiddetle tavsiye ederim. Alexanderplatz'ta kocaman bir TV kulesi var. Orada fotoğrafımızı çektik. Standart tüm turistleri takip ederek. Şurada araç var, göstereyim. Çeviremedim kamerayı. Neyse, döndüremedim. Şöyle arkamdan geçerken göstereyim. Turistleri dolaştırıyorlar. Amerika'da bu tarz pedikepler vardı. Pedikep diyiliyordu. Onu kullanıyordum ben de. Onun şoförünü yapıyordum. Onları anımsattı bana. Şimdi birazdan daha geniş açıdan katedrali göstereceğim. Bayağı turistik bir meydan. Ve meşhur katedralimiz çok şaşalı duruyor gerçekten de. Benim hoşuma gitti. Bayağı büyük bir bahçesi var. Ulaşım çok rahat. Şehir merkezinde zaten yürüyerek geliyorsunuz. Meşhur TV kulesi de ne kadar yakın olduğunu görüyorsunuz. Katedralle. Yakından fotoğraf çekmek zor oluyor. Çok yüksek. Ama uzaktan güzel bir görüntüsü var. Şu anda yine Alexanderplatz'tayız arkadaşlar. Burası bayağı merkezi olduğu için genelde güne buradan başlıyoruz. Bugün 25 Kasım Noel pazarları açılıyor bugün Berlin'de. O yüzden böyle her tarafta ufak ufak çadır gibi pazarlar, dükkanlar görebiliyorsunuz. İşte kimi yere böyle atlı karıncalar kurulmuş, kimisine dönme dolap. Bugün bir iki tanesine gideceğim. Şu an çok erken saat, o yüzden onlar da hazırlıklarını devam ettiriyorlar. Brandenburg kapısına gideceğim. Yanlış söylemediysem. Onun haricinde bir de Murdered of Jewish olması lazım. Holocaust diye de geçiyor. Öldürülen Yahudilerin anısına yapılan bir yer var. Orası da çok güzel görünüyordu. Oraya uğrayacağım. Bugünkü gezim böyle bitmiş olacak muhtemelen. Çok güzel gift store'lar var. Oralardan işte magnetleri vesaire alabilirsiniz. Fiyatları da standart diğer ülkelerdekiler gibi. Bayağı sisli bir hava var. Televizyon kulesi gördüğünüz gibi ya da görünmüyor. Çok fazla tren var. S-Bahn ve U-Bahn diye geçiyor. U-Bahn yerin altından gidiyor. S-Bahn da bu şekilde yerin üstünden gidiyor. Tramvaylar da var aynı şekilde yerin üstünden giden. Günlük biletinizi aldıktan sonra oralarda ulaşımı sağlayabilirsiniz. Google Maps bayağı yardımcı oluyor ulaşım konusunda. Gitmek istediğiniz herhangi bir yere yazarsanız nasıl gideceğinizi, hangi duraktan binip hangi duraktan ineceğinizi vesaire her şeyi gösteriyor. Meşhur Brandenburg kapısına gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Buraya metro ile kolay bir şekilde ulaşabiliyorsunuz. Çevresi gayet güzel kafeler var. Yemek yiyebileceğiniz yerler var. Bayağı kalabalık zaten, turistlerin hepsi buraya geldiği için metrodan inince takip etmeniz yeterli diyebilirim. Bu arada yürüyebiliyorsunuz da ama buraya doğru diğer bölgelerden. Bugün çok soğuk olduğu için metro kullanma taraftarıyım. İçerisinde ve ilerisinde ne var bilmiyorum. Buradan yani buraya yakın olarak Charlie's Checkpoint var. Bir de bu Yahudiler için yapılmış olan anıt var. Buraların hepsini tahminimce 1-2 saat içerisinde doya doya gezebilirsiniz. Dün bahsettiğim pedicab diye tabir ettiğimiz Amerika'da burada ne olarak geçiyor bilmiyorum. Bisikletlerden burada da var. Muhtemelen bunlar da dakikayla çalışıyorlardır. Dakika başı belirli bir ücret vardır ve kaç dakika gittiyseniz o ücreti ödüyorsunuzdur. Yazın çok keyifli oluyor ama kışın bunların önünde açık çok keyifli olacağını düşünmüyorum.
Holocaust'a doğru yürüyorum. Birbirine bayağı yakın. Kapı burada. Şu ilerisi de gitmek istediğim yer diye tahmin ediyorum. Bu arada şehrin her yerinde bisiklet yolları var. Bu şekilde. Sakın bisiklet yolundan yürümeyin. Bisikletler genelde çarpıp geçiyor. Yani öyle hani çekilir misin veya korna çalayım falan yok. Bayağı agresifler bu konuda. Burada scooter, bisiklet vesaire uygulamalar aracılığıyla kiralayabilirsiniz. Lime diye uygulama var mesela, onların elektrikli scooterları var. Uygulamayı indiriyorsunuz telefonunuza. Sonrasında kartınızı tanıtarak herhangi bir scooter'ın yanına gidip oradaki barkodu okutuyorsunuz. Dakika işlemeye başlıyor. Kaç dakika kullandıysanız o kadar ücret düşülüyor hesabınızdan. İnsanlar ışıklara çok dikkat ediyor. Kesinlikle Y'ye kırmızı yanıyorken yol boş olsa bile geçmiyorlar, yeşili bekliyorlar. Arada tabii tek tük geçenler oluyor ama hani burada yaşayanlar çok dikkat ediyor diyebilirim. Evet, gelmek istediğimiz yer de burasıydı. Burası bayağı popüler bir mekan. Burada fotoğraf ve video çekilmesine tepki gösterenler de varmış. Hani millet ölmüş, işte onların anısına yapılmış bir yerde siz fotoğraf çekiliyorsunuz der gibi. Ama gayet hoş bir yer. Taşlar giderek büyüyor. İnsan yani <laughs> kendini kaybedebilir burada. Şöyle biraz dışarı çıkayım. Dışarı bir alandan toplu almaya çalışayım. Gördüğünüz gibi her tarafta turist grupları var. Turların vazgeçilmez yerlerinden biri anladığım kadarıyla. Şurada bir tane de balon var, ne olduğunu anlayamadım. Ama magnetlerde falan da böyle şehrin sembollerinden biri olarak gösteriliyor bazı magnetlerde, kartpostallarda gördüm.
Arkadaşlar Noel pazarı açılmış gördüğünüz gibi. Her taraf ışıl ışıl, bayağı uzun, büyük bir pazar. Bu da buranın meşhur kiliselerinden. Savaş zamanında hasar almış ama onarılmıyor ki insanlar burada olan savaşı, kayıpları vesaire hatırlasınlar diye. Şu anda Noel pazarlarındayız. Bir sürü küçük küçük standlar var. Genellikle çikolata, şekerleme tarzı şeyler satıyorlar. Çok fazla hediyelik eşyacı var ve şöyle Glühwein, Noel pazarlarının meşhur şarabı, sıcak şarap. Meyveli sanırım. Henüz içmedim. Berlin seyahatinin sonuna geldim. Şimdi tek geçişlik bilet alarak havaalanına gideceğim. 3.40'mış ödemesi. Damga yapmamız için uyarıyı da veriyor. Biletimizi alıp damgalatıyoruz. Ve trenimiz de geliyor. Direkt Schönefeld Havaalanı'na gidiyor. Herhangi bir aktarma yapmayacağım.
Eingefahrener Zug auf Gleis 2 S45 nach Flughafen Schönefeld über Neukölln, Schöneweide.
Gördüğünüz gibi düğmeye basmadan açılmıyor.